Merhaba arkadaşlar. Şimdi Berlin'deyiz. Yılbaşı kutluyoruz. Burada Yağmur, Şule ve Eren arkadaşlarımızla birlikte size Berlin yılbaşından da bir kuble gösterelim dedik.
Arkadaşlarımız da burada. Hello. Hello.
Burası böyle Tiergarten. Arkamızda meşhur Brandenburger Tor var, Berlin Kapısı. Ortam şahane. Buyurun. Anlatmaya gerek yok.
Burada midyeci abimiz var.
Çekiyoruz. Evet aşkım. Arkadaşlar siz de Berlin'e geldiğinizde mutlaka yılbaşına denk gelirseniz Brandenburger Tor Partisi'ni kaçırmayın. Böyle bakın. Yemek, içki, her şey çok güzel. Normalde tabii buraya girmek senelerdir ücretsizdi. Ama bu sene geçen seneki garip olaylardan dolayı güvenlik ücreti diye bir kişi başı on euro ödüyorsunuz. Olsun, değer, güzel. One more time.
Bu arkadaşım e, disko topu olarak kullanıyorum şu an.
Selam, ben disko topunun eşi.
Burada. Bu disko topu, bu da disko topunun eşi. Bu da benim eşim. Woo! iki bin yirmi dörde girdik şu an. Oley!
Şimdi Yağmur'la Şule zıplayarak fotoğraf çekilmeye çalışıyor. Bakın ne güzel zıplıyorlar. Eren. <laughs> Zıpla.
Oh
Oo.